Lütfen gözünüzü kapatınız.
Tamam hocam.
Ben şimdi ekrana bir şey yazdım ve başa tutturdum onu. Lütfen gözünüzün gabarına geleni anlatınız. Yani gözünüzün önüne geleni bize anlatınız.
Parlak bir güneş gördüm hocam. Çok parlak, çok tatlı bir güneş. Bana gülümsüyor adeta. O benim babam gibi hissediyorum ama babam da değil.
O pek çoğumuzun babamız gibi hissettiği biri.
Tatlı bir güneş beni yakmıyor, huzursuz etmiyor. Normalde güneş insanın gözünü yakar baktığın zaman ama saçları omuzlarında bir adam görüyorum şu anda. Elinde beyaz bir küre var hocam. Kar küresi gibi bir şey. Ve denizleri aşarak gelmiş bu kişi. Ve bir kılıç var elinde. Yanında da benim yanımda bir şey var. Böyle zararlı bir hayvan sanki beni ondan koruyor. Kılıçla ona böyle gözdağı veriyor. O hayvan oradan kaçıyor gidiyor hocam. Korumacı bir insan. Böyle nasıl derler? Bayağı bir güçlü ve iyi niyetli birisi.
Babacan.
Evet, evet, cömert, babacan ve beni o hayvandan koruyor. Hayvan çok değişik bir şey yani şu anda isim veremiyorum ona. Beni ondan koruyor. Hem baba gibi sıcak hem de çok merhametli ve cesur birisi bu. Hocam bir köprü var. Köprüden diğer köprüden geçmeme yardımcı oluyor bu beyefendi. Ama tanımadığım, güvendiğim birisinin hissiyatını veriyor. Bana karşılıksız yardımda bulunuyor. Onu ben seviyorum, sevmeye başlıyorum orada. Ama öyle bir sevgi değil hocam. Yani bir saygı, böyle manevi bir sevgi bu. Bana yardımcı oluyor karşıdan karşıya o köprüye geçmem için. Ve biz köprüden köprüye geçerken insanlar bir tören alayı var. Törenle yani sanki ben çok böyle önemli bir kişiymişim gibi. Bandolar var, mızıkalar çalıyorlar. Sanki böyle bir 23 Nisan gibi halk var, insanlar var kalabalık. Ve bize kırmızı gül veriyorlar. Karanfiller, güller atıyorlar tepemizden. Ben de ne olduğumu anlamıyorum o anda. Teşekkür ediyor ve beni uğurluyor. Yani ben onu gönderiyorum. Beni karşıdan karşıya geçiriyor. Güller atılıyor tepemizden. Orada bir tören ortamındayım. Yüzünü seçemiyorum ama bana güven veren, huzur veren, o çok onurlu birisi. Yani tanınan bilemiyorum. Yani böyle çok bilge gibi yani hocam tarif edemiyorum. Evet, halkın ona karşı bir şeyi de var, sevgisi ama onun yanında ben de natipleniyorum. Evet hocam ama öyle çok dik duruşlu ki yani o şeylerden etkilenmiyor. Hani en ufak kibir falan yok yani arkasına bakmadan teşekkür ediyor ve hani bana yapacağını yapıyor ve oradan gidiyor.
Çok da şey birisi. Tok tok hocam. Gözü tok ve mütevazı birisi bu. Dilenciler var hocam. Yerde oturuyorlar. Onlara da yardımcı oluyor. Ben o adam gidiyor benim yanımdan ama ben onu bir şekilde görüyorum. Sanki o aramızda görünmez bir bağ oluşuyor. Sonraki yaptıklarını görüyorum. Birilerine bir şeyler veriyor. Öğrenciler var yoldan geçen. Yolda kaldım diyor sanırım bu kişiye. Cebinden çıkarıyor, öğrencilere para veriyor, dilencilere veriyor. Bu çok iyi bir birisi. Herkese katkıda bulunuyor. Sanki iyilik elçisi gibi her yere koşturuyor, yardımcı oluyor. En sonunda camiye giriyor ve dua ederken görüyorum. Saçları şu ensesinde. Ortadan daha uzun boylu ama yüzünü seçemiyorum hocam. <laughs> Kumralımsı saçları ensesinde gözüküyor. Ve camide dua ederken görüyorum. Değerli birisi yani bu önemli biri ama kim olduğunu bilmiyorum. O da değerli biri ama çok mütevazı biri. Hiç böyle şey yok, bilinmek, tanınmak, hani şey görmek istemiyor ekstra bir muamele kimseden. Ve sevilen, sayılan birisi. Camide doluyor, taşıyor yani. Bereketli de bir adam. Hocam imama bile, camideki imama bile ona bir zarf veriyor. Yani o kadar iyi birisi ki ona bile bir katkıda bulunmak için o da teşekkür ediyor bu kişiye. Duasını ediyor. Ve elinde de lokum var. Onu da yine oraya bırakıyor. Buraya gelenlere dağıtalım bunu diyor. O hocaya bırakıyor o lokumları falan. Şu anda da arabasına biniyor ve başka hayatlara, başka gönüllere dokunmak istercesine oradan ayrılıyor. Yani ben böyle hissediyorum. Bu sanki il il gezen birisi hocam yani. Böyle iyilikler yapıp, insanlarda iyi izlenim uyandırıp. Şimdi yine bir atın üstünde dalgalı denizlerden geçiyor. Dalgalı denizlerden geçiyor. Ama tek başına sanırım bu. Yanında hiç kimsesi yok gibi. Ya da o kadar çok işleri yoğun, aktif ki tek başına seyahatler yapıyor. Şimdi bir yerde yemek yerken görüyorum hocam. Masasına insanlar geliyor. Onunla konuşmak istiyor. Sanki insanlara yardım eden birisi olduğu için gittiği her yerde hayatlara dokunuyor ve insanlara katkıda bulunuyor. Yani düşeni kaldırıyor, ağlayanı güldürüyor. Babacan dost tavırları var ve de varlıklı birisi. Yemekte yanına gelenlerden birine bir kese altın veriyor. Yok hocam, adamcağız yemek bile yiyemiyor yani. İnsanlar etrafına toplanıyor. Sürekli bir şeyler istiyor ve onunla konuşmak istiyorlar. Hocam sanki bu doktor gibi hasta muayene ediyor gibi. Üstünde stetoskop var yani şu yakasında. Beyaz bir önlük var. Gözüme bu geldi.
Bilmiyorum ama bu şekilde geldi akış. Yüzü güneş gibi parlak birisi. Tam tarif edemiyorum ama parlak, ağzı burnu çok belirgin. Kalemle çizilmiş gibi hocam. Aynen. Bir şey bir yapısı var. Atletik yapılı. Boyu da uzun. 1.75'in üstünde. Omuzları geniş. Ya bir duruşu, aurası var hocam. Doktorluk gibi ama böyle bacak bacak üstüne de atmış, bir yerde kahve içiyor. Yani böyle bir de tarzı da çok değişik. Beyaz önlük ve stetoskop gördüm hocam orada, onlar geldi ama merhametli de birisi dediğim gibi. Yani kahve içiyor bir yerde. Fotoğraf makinesi var hocam elinde. Bunun da resimleri çekiyor. Bu da kendisi de resme meraklı sanırım. Kendi onun da resmini bir başkası çekiyor o mekanda. O da başka şeylerin resmini çekiyor. Gözlemci, analitik bir zekaya sahip, donanımlı, çok mükemmel bir insan. O hissiyat geldi hocam. Bir ressam var. Bu adamın yağlı boya resmini çiziyor. Elinde fırçası var, paleti var. Bu adam oturmuş bacak bacak üstüne atmış. O ressam da ağzında piposu, başında şapkası bu adamın resmini çiziyor. Ve ona hediye ediyor. Altına da adam imzasını atıyor ressam. Hocam yüzünü göremiyorum. <laughs> Çocuklar geldi yanına hocam. Bu ressam resmini çizdi. Ona bir bedel ödemek istedi ama ressam almadı. Size hediyemiz olsun dedi. Ve çocuklar geldi yanına. Çocuklara da çikolata şeker verdi çantasından. Aynı zamanda da çok cömert, az önce de söylemiştim. İyi niyetli birisi. Şimdi yüzmeye gitti hocam. İnanılmaz yüzüyor. Aynı zamanda dalgıç da olabilir. Profesyonel yüzücü. Orada bir çocuk boğuluyor hocam. Hemen gözünün önünde. Yardımcı oluyor. O çocuğu sudan çıkartıyor. Boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor ama ona amin hocam, suni teneffüs yapıyor.
Allah razı olsun.
Suni teneffüsle yaşama tekrardan dönüyor o kişi. Ve ailesi, oradaki bu yani o etraf, halk, insanlar, o plajdakiler ve bunu alkışlıyor hocam. Çok küçük bir evde oturuyormuş hocam sanki bu kişi. Çok fakirlikten gelmiş. Şu anda öyle bir evde bu adamın küçüklüğünü gördüm. Sanki yemin etmiş hani hayata, hani bir gün çok iyi yerlere gelip insanlara yardımcı olacağım diye. Yani bu adam hem doktor, hem öğretmen, hem yardımsever, hem çok iyi bir yüzücü, çok iyi bir konuşmacı.
Böyle şeylerde de görüyorum, kürsülerde de konuşmacı olarak da geliyor gözümün önüne. Hocam bu kişi eti çok seviyor herhalde. Dağa çıkmış, böyle bol oksijenli temiz havada mangal yapıyor. Hem yiyor hem de etrafındakilere yediriyor bu etten. Yani doğayı da çok seviyor. Üstünde beyaz bir mont var. Yanında da bir kızı var sanırım. Ama eşini göremiyorum. Bir kızı gözüktü. Renkli gözlü bir oğlan, evet hocam. Erkek çocuğu ama çocuk bir taneydi. Şimdi öbür arka taraftan da koşarak o bir daha öbür taraftan da birisi daha geldi. Bu da oğlan. Bunlar birbirine benziyor hocam. O çocuk da renkli gözlü. Aralarında birkaç yaş var ya da yok. Şimdi eşi geldi. Sarışın bir bayan. Bunlar mutlular hocam. Yemek yiyorlar hep birlikte. İki çocuk, karı koca. Ama bu adam orada da rahat edemiyor. Yani birileri geliyor sürekli evlerine, bulundukları yerlerine, her türlü sofraları hep dolu, bereketli yani. Hiç boş kalmıyor. Ve telefonları çalıyor bu kişinin sürekli. Birilerine bir şeyler söylüyor, bir aktarımlar yapıyor. Yoğun birisi. Öyle çok vakti de değerli yani. Çiçekler geliyor. Evlerine gidiyor bunlar. Evine çiçekler geliyor. Çiçek geliyor. Kim gönderiyor, nereden geliyor onu net göremiyorum ama evinde çiçek bahçesi gibi yani. Çiçekler var, hediyeler geliyor. Ve yardımsever birisi. İnsanlara yardım ediyor. Bahçıvanı var bahçede. Onun annesi rahatsız galiba. Ona bir doktor ayarlıyor. Ve cebine para koyuyor adamın. Anneni bir an önce tedavi ettir. Ben sana katkıda bulunacağım, merak etme diyor. Elini öpüyor bahçıvan bu adamın. Allah razı olsun diyor. Herkese her şeye yetişmeye çalışıyor hocam. Ailedeki bir takım düğümleri var. Karışık işleri sanki görüyorum. Evrak falan. Onu tam olarak adlandıramıyorum ama orada da yani bu adam biraz iş çözücü, bitirici yani. Güçlü birisi. Sürekli problemleri çözmek için yaratılmış <laughs> gibi. Aynı zamanda da çok romantik. Eşiyle birlikte dans ediyorlar. Eski zaman müziği var. Çalıyor radyoda. Plak, pardon, plak gibi bir şeydi. İkisi karı koca dans ediyorlar hocam. Çok da romantik. Keman çalıyor <laughs> bir yandan da. Arım balım peteğim diyor hocam. Eski zaman müzikleri. Gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Bu şekilde hocam. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Eşiyle sarılıyorlar hocam.
Çocukları geliyor hocam yanlarına. Mutlu bir aile. Bunların resmini çekiyor yine birisi. Poz veriyorlar, oturuyorlar. Ve kitap okuyor bu adam. Bir de aynı zamanda hem okuyor hem de yazıyor. Notlar alıyor. Çok parlak bir yüz, evet. Renkli gözlü. Atatürk'e benziyor sanki. Yani bilmiyorum, çok yüksek enerjili birisi. Hocam kumral açık tenli birisi. İri dudaklı, dudakları kalın. Burnu falan da çok düzgün. Kaşları böyle güzel alınmış gibi ama hiç dokunulmamış, orijinal yani. Evet, hiç yüzünde en ufak bir leke yok. Yani baba bu insan, onu anladım ama ışıl ışıl bir güneş görüyorum.
Lütfen gözünüzü açınız. Sayın Hocam, Allah razı olsun sizden.
Estağfurullah hocam. <laughs> Sizden de.
Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bence sadece benim şükranlarımı değil, bizi izleyen herkesin şükranlarını da aldınız. Ve gelecekte bunu izleyecek olan herkes de size şükranlarını sunacaktır.
Allah razı Sağ olun hocam, var olun. Allah razı
Ben hepiniz, ben şahsen Cüneyt Arkın'a şükranlarımı sunuyorum.
olsun.
Halkımız da şükranlarını sunuyordur. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun inşallah.
Amin.
Amin, amin.
Amin.
Sayın Hocam, eğitimlerimizi Esra Nur'dan Satıcı Hocamızdan almak isterlerse telefon numaranızı lütfen söyleyiniz.
Tamam. Tamam hocam. 0553 789 27 86.
Refik Korkmaz eğitimlerini aldığınızda siz cep telefonlarının yaptığı ne varsa hepsini yapabilirsiniz. Artık telefonlara ihtiyacınız kalmaz. Siz Refik Korkmaz eğitimleri aldığınızda kuantum bilgisayar olursunuz. Hiçbir bilgisayara ihtiyacınız kalmaz. Kendiniz bir bilgisayarsınız. Değerli dostlarımız, şu anda dünyada hiçbir bilgisayar Esra Nurdan Hocam'ın yaptığı şekilde çalışmıyor. Hiçbir bilgisayar Esra Nurdan Hocam'ın söylediği bu bilgileri bu kadar net ve kolay veremez. Ve ayrıca Esra Nurdan Hocam'ın kullandığı bilgisayarın malzemesi yok, elektriği yok, pili yok, ağırlığı yok, masrafı yok, fatura derdi yok, gigabyte aşımı yok, dağ başındasınız çekmiyor, elektrikler kesik çekmiyor, operatör hizmet vermiyor, böyle bir şey de yok.
Masrafı yok.
Değerli dostlarımız, Refik Korkmaz eğitimi olarak hepinizin telepatik yolla birbirinize sese ve kulağa ihtiyaç duymadan yüreğinizden geçen her şeyi birbirinize ifade etmenizi öğretiyoruz. Dünyanın bütün bilgilerine ulaşabileceğinizi anlatıyoruz, öğretiyoruz. Ve diyoruz ki ten, Dil, burun, göz, kulak, zihin bunlar birer perde. Ten gerçeği dokunamayalım diye, dil gerçeği tadamayalım, burun gerçeği koklayamayalım, kulak gerçeği duyamayalım, göz gerçeği göremeyelim, akıl gerçeğe ulaşamayalım diye bir perde, perde, perde. Biz de zannetmişiz ki kulak görmeye yarıyor. Kulak koskoca bir perde, duymayalım diye.
Doğru.
Biz göz görmeye de yarıyor zannetmişiz. Gerçeğin trilyonda trilyonda birini ancak görmemizi sağlıyor. Gerçeği görmeyelim diye bir perde. İşte biz bu perdeleri kaldırmayı öğretiyoruz. Altı perdeyi kaldırıyoruz. Ten, dil, burun, göz, kulak, zihin ve yedinci vadide ruhumuz bize neleri öğretir? Bilinçaltı dili değerli dostlar, ruhların dili. Sayın Hocam, elinize yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Sizden de hocam.
Zümrüt Anka'yı mucize öte guyen ne desem laf değil değerli dostlarımız.